Allah'ım nasıl olur bu ya? Aklım almıyor. Necdet Bey öldü mü şimdi?
İki koğuş birbirine girmiş. Ağız dalaşla başladı. Ama biz de ne olduğunu anlamadık. Necdet Bey kavga sırasında göğsünden bıçaklandı.
Nasıl olur ya? Nasıl peki durum şimdi?
Çok kan kaybetti. Arkadaşlar hastaneye yetiştirmek için çok uğraştılar. Ama maalesef.
Maalesef ne?
Ambulans gelene kadar çoktan mefta oldu. Başınız sağ olsun.
İnanamıyorum ya. Koskoca Necdet Karapınar. Ne olacak şimdi? Arzu'yla Gonca'ya haber vermem lazım. Telefonla olmaz. En iyisi eve gideyim. Yüz yüze. Bir gün böyle bir haber alacağım aklımın ucundan geçmezdi. Nereden nereye?
Bundan sonra benim için çalışacaksın.
Ne? Sizin için mi?
Duydun.
Bu bir teklif mi?
Tekliften de öte. Sağ kolum ol benim. Soframa oturacaksın bundan sonra. Burası senin için hazırlandı. Artık burada yaşayacaksın. Ve bunlar da senin için.
Bu biraz fazla değil mi Necdet Bey?
Herkes mevkisine göre muamele görür Erkut. Hayat tercihlerden ibarettir. Sen kendini neye layık görürsen onu yaşarsın.
Yanınızda çalıştığım süre boyunca hep bunları düşündüm. Sizi gözlemledim. Ve anladım ki Necdet Bey, insan bu hayatta korkusu kadar kaçar, cesareti kadar da yaşar. İşte bunu burada sizin yanınızda çalışırken öğrendim Necdet Bey. Siz benden yepyeni bir adam yarattınız. İçimden güçlü, ayakları yere basan bambaşka bir Erkut çıkarttınız. İşte asıl bundan dolayı size minnettarım. Olmayan oğlunuzun yerine koyduğunuzu söylediniz beni. Benim için bu çok değerli, teşekkür ederim. Ama şunu da söylemem lazım ki benim için daha değerli olan şey neyiniz olduğumdan çok içimde, hayatımda yarattığınız bu değişim. İşte asıl bundan dolayı size teşekkür ederim. Tekrar her şey için sağ olun. Belki çok insana zarar dokundu. Ama bana o sefil Erkut'u çekti çıkardı dipsiz kuyulardan.